Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün otomatik araç alacaksan risk alacaksın bölümünün ikinci bölümü. İkinci bölümünü size anlatacağım. Bu konu başlığı altında da en iyi şanzıman modelleri ve markalar hakkında size bilgiler vereceğim. Ve şanzıman yapılarını da size anlatacağım. İlk bölümde size bahsetmiştim. Hangi eski modelde hangi şanzımanlar kullanılıyor, size ne gibi sıkıntıları açabilir diye. O bölümü izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Onu da açıklama bölümüne ekleyeceğiz. Öncelikle anlatacağım konular benim otomobil geçmişimle alakalı oto eksperlik hayatımdan size bunları aktarmamdır. Hiçbir kurum ve kuruluşu bağlamaz. Tamamen şahsi görüşlerimdir. Size bunları deneyimlerimi aktarmamdır. Ön bilgi olarak da bunu verelim. Şimdi geçenki bölümdeki gibi alt başlıkları altında şunu açalım. Birincisi otomobil sektöründe son 20-25 senedir yaygın olarak kullanılan şanzımanlar var. Bunlardan birincisi tork konvektörlü şanzımanlar. İkincisi tek kavramalı şanzımanlar. Üçüncüsü cvt şanzımanlar. Dördüncüsü çift kavramalı şanzımanlar. Şimdi bu dört başlığı şimdi öncelikle çalışma prensiplerini ufak ufak size anlatayım. Ondan sonra da hangi modellerde bu şanzımanlar başarılı onlardan da size bahsedeyim. Şimdi buradaki mantık şudur arkadaşlar. Yani mesela çift kavrama diyoruz ya, çift kavramada markalar bunlara bir isim veriyor. Çalışma prensibi aynıdır. Kimi dsg diyor, kimi edc diyor. Ama mantık ve çalışma prensibi aynı. Hepsi kendine göre bir isim veriyor markalar. O yüzden kafanız karışmasın. Temel ana prensibi yani çalışma sistemleri aynıdır. Onu size öncelikle aktarmak isterim. Şimdi tork konvektörlü dediğimiz şanzımanlar aslında otomobil tarihinde en sağlam şanzımanlardandır. Yani bunda içinde bir tribün vasıtasıyla yağ basıncıyla çalışan ve aracın ilerlemesini sağlayan bir sistemdir. Ve sağlıklı bir sistemdir. Bu sistemde kolay kolay böyle arızalar yapmaz. Hatta bir dönem işte efsaneleri vardı. Dururken ya biz P'de mi duracağız, boşa mı alacağız, D'ye mi alacağız? Çünkü oradaki tribünün hafiften çalışma durumu olduğu için bununla ilgili halen teorilerde devam etmektedir. Ama uzun yıllar bu şanzımanların arıza yapmaması, daha uzun ömürlü olması da bize aslında bir gerçeği gösteriyor. Tork konvektörlü şanzımanların aslında daha sağlam olduğunu gösteriyor. Şimdi bununla ilgili tork konvektöründe şöyle size bahsedebilirim. Birçok marka kullandı ama bana göre en başarılı marka Nissan markasıdır. Yani Nissan'ın özellikle bu birinci nesil Micra'larında kullanılan şanzıman mükemmeldir. Kolay kolay böyle şanzımanı bozan araçlar bulamazsınız. Zamanla tabii ki şimdi bozulmalar başlayabilir. Çünkü bu araçların yağ bakımları doğru, şanzıman yağlar doğru dürüst değiştirilmiyor, bilinçli kullanılmıyor ve uzun yıllar olduğu için artık takdir edersiniz ki ufak tefek artık arızalara geçmesi de normaldir. İkincisi gene Hyundai grubunun tork konvektörlü şanzımanları çok sağlamdır. Yani bir Getz'in şanzımanını Kolay kolay bozulduğunu göremezsiniz. Bunlarla ilgili teknik videolarım var. Çok derinlemesine girmiyorum. İsteyen onlara bakabilir. Bu şanzımanların ne arızalar verdiğini veya vermediğini, hangisinin iyi olduğunu tek tek de bu kanalımda anlatıyorum. Tork konvektörle ilgili de Getz videomu da izleyebilirsiniz. Nissan videomu da izleyebilirsiniz. İkinci olarak ondan sonra bu tork konvektörlerinin şöyle bir başarısızlığı oldu. Şöyle başarısızlık demeyelim de yani performans anlamında biraz daha iyi olması ve yakıtı biraz daha fazla yaktığı için farklı bir teknoloji denendi. Tek kavrama dediğimiz. Şimdi tek kavramaya geçelim. Tek kavramada da şöyle bir durum var. Burada robotize dediğimiz yani manuel bir aracı düşünün. Manuel bir şanzımanı. Onun yanına eklenen bir robot var. Bu robot kendi kafasındaki programa göre belli devirlerde vites basıp değiştirmeye yarıyor. Bunu kontrol eden ünite robot sistemi zaman zaman arıza yapabiliyor ki günümüzde şimdi benim zaten Opel videoma da bakabilirsiniz. Fiat grubu videoma, Opel grubunda F arızası diye geçer bu. Fiat grubunda da gene boşa atma vesaire diye şanzıman arızaları geçer. Bunlara markalar isimler veriyor. Yani çalışma sistemi bu. Robotize belli ayarlarda devre basıp geçiyor. Hatta şimdi yeni dönemde işte biz otomatik manuel aracı otomatiğe geçiriyoruz falan filan diye haberler çıkartıyorlar ya. Aslında kullandıkları eski sistem, işte bu sistemi oraya entegre ediyorlar. Yeni bulmuş gibi yapıyorlar. Eski bir sistem aslında, <laughs> çok da öyle bir yeni bir sistem değil yani. Sadece bunu tekrardan gündeme getirdiler. Şöyle bir durum var. Bu tek kavramalarda çalışma sistemi bu ama işte markalar gene isim vermiş. Mesela Toyota buna Multimode MMT demiş. Fiat Dualogic demiş. Opel grubu easytronic demiş gibi böyle markalar kendi bu robotun isimlerini, bu çalışma sisteminin isimlerini değiştiriyorlar. Temel prensip aynıdır. Hiçbirine değişmez. Bir robot ve kavrama sistemi üzerine kurulan bir şey. Bunda şöyle bir durum var. Zaman zaman bu şanzımanlar artık yaşlandığı için bu şanzıman robotların içinde kömürler var ve bir ufak da olsa bir beyin sistemi var. Onun içinde beyin arızaları ve programsal arızalar ve kömürlerin bitmesinden kaynaklı bazen de yağ ile alakalı, yağ basıncı ile alakalı vesaire problemler olabiliyor. Ya da kavrama artık zayıflıyor, zayıfladığı zaman da gene arıza atabiliyor. Buradaki arızayı gidermek için de çoğu zaman o bilgisayarlar çok işe yaramaz. Yani takarsınız bilgisayarda arıza kaydı falan hiçbir şey göstermez. Ve aracı mesela ekspertize soksanız öyle bir şey çıkmaz. Arıza kayıtları gözükür, silerler. Tekrar arıza atmaz. Yani otomatik şanzımanda bir önce bölümde bahsettiğim gibi sıcak ve soğuk dengeleri çok farklıdır. Tork konvektörlü bir şanzımanda alsanız mesela sıcakken size satabilirler ama araba sabahleyin vitese geçmez. Vurmalı geçer. Mesela özellikle ikinci vitese vurmalı geçer. 1 ve 2'ye tork konvektörleri çünkü içindeki yağ basıncını dolduramazsa 1 ve 2'ye vurmalı geçer. Tork konvektörüne tekrar geçtim bu arada. <laughs> Tek kavramadan <laughs> devam edeyim. Tek kavramada bu robotize sistemler İşte bazen can sıkabilir. Neden? Bunda bazı ustalarımız, özellikle kırsaldaki ustalarımız çok bilemiyor. Program atmakta zorlanıyor, kalibrasyonda zorlanıyor veya o dengenin bozulacağından zorlanıyor. Haklılar, bir şey diyemem. Yani çünkü bu da elektronik bir malzeme. Herkesin ilgi alanı ve şeyi farklıdır. Yani ustaların da orada tıkanması normaldir. Yani çünkü benim de burada Ankara'da sizi göndereceğim bir usta onun beynini tamir edemeyebilir ama onu ayrı bir beyinciye gönderir, tamir ettirir, yapar. Ama kavrama sistemini ustanız değiştirebilir zaten. Çünkü bununla ilgili bana mesaj geliyor. Geçen Iğdır'da bir arkadaş mesaj attı. Ya hocam dedi böyle böyle durum var. Dedim yani bu şekilde devam etmeniz lazım. Ama diyor ki burada bu beyin tamiri yapabilecek öyle bir yetenekli bir usta yok benim bulunduğum bölgede falan diyor. Yani işte burada sıkıntılar olabiliyor. Tek kavramanın hani bazıları da çok konforsuz, çok şöyle böyle derler. Ben onların hiçbirine katılmıyorum. O döneme göre bence iyi şanzımanlardı. Daha az elektronikliydi. Yani en azından bir robot sistemi var. Robot sistemi isterseniz komple sıfırlarsınız, tekrar takardınız. Düzene binerdi araba. Şimdiki araçlar daha elektronik ona düşünse. Ve yıllarca şunu da yaptılar, size söyleyeyim. Yani tek kavrama araçları kötü gibi gösterip tork konvektörü çok iyi gösterdiler. Ondan sonra yani bunu da nasıl ayırt etti müşteri? Müşteri araba geri kaçırıyorsa, çünkü vites yapısını da çok çözemiyor. Geri kaçırıyorsa bu araba yarı otomatiktir. Kaçırmıyorsa tam otomatiktir. Sonra ne oldu? Yokuş kalkış desteği koydular. Mesela Punto'nun bir serisinde. Araba tam otomatik mi oldu? Hayır, aynı sistem ama onu işte geri kaçırmıyor diye sattılar bu arabaları. Şimdi aslında birazdan anlatacağım. Çift kavramada da aslında bu teknolojiyi biraz daha geliştirerek uyguladıkları bir sistem. Bunu niye anlatıyorum? Ben tek kavramalara çok karşı olan bir insan değilim. Bunun artıları da var, eksileri de var. Şimdi onu da kısaca bahsedeyim. Artıları arabaya yakıt tasarrufu sağlıyor. Daha düşük devirlerde vites atmanı sağlıyor. Vites sayısı yükseldi. Eski nesilde 4 ileri iken 5 ileri çıktı vitesler. Bunlar çok büyük avantaj. Artı yokuş yukarı çıkıyorsunuz. Mesela Bolu Dağı'na çıkıyorsunuz. Araba 2'de yırtınıyor. Belli devirde yakalayamıyor, atamıyor vitesi. Siz manuel olarak bu arabayı 3'e takıp rahatlatabilirsiniz. Veya yokuş aşağı iniyorsunuz, motor freni yaptırabilirsiniz gibi avantajlar sayesinde zaten amacı da tork konvektöründen sonra buna geçişin yakıtı biraz daha iyileştirmek, performansı biraz daha iyileştirmek ve tamir maliyetlerini düşürmek. Dönemine göre bence başarılı oldu. Bunda en başarılı firmalara gelirsek bence Toyota. Toyota bu tek kavramada bence çok başarılı. Ben Toyota'nın çok tek kavramada arıza yapanlarını, çok böyle beyinsel arızalı yapanlarını görmedim. O tabii ki arıza yapıyor ama öbür modellere göre daha az yapıyor. Ve Opel grubu. Opel grubu şimdi yeni yeni dökülmeye başladı. Çünkü neden dökülüyor? Artık arabalar yaşlandı. Bir zahmet olsun yani o robot arızaları vesaire olacak yani 20 senelik araçta da artık kusursuzluk bekleyemeyiz. Bunları size aktarmak istiyorum. Yani tek kavramalarda çok karşı değilim.
Üçüncü olarak tek kavramayı bitirdikten sonra, bu arada şöyle de bir parantez açalım. Unuttum onu söylemeyi. Mesela tork konvektörlerde bana göre en başarısız şanzıman bir öncekinde Peugeot'dur. Peugeot'un 206, 307, 307 serisinde yapacağım. Bakarsanız %80'inde bir sorun vardır yani. Kullananlar da bilir bunu zaten. Benim onunla ilgili videoma girerseniz 206 videomun altına orada görürsünüz. Tek kavramaya gelirsek, tek kavramada başarısız olarak görürsek Renault ve Fiat bence çok başarısız bu konuda. Çok fazla arıza yapıyor ama bakın Renault'u şimdi birazdan öveceğiz. Renault oradan nereye geldi? Onu da anlatacağız. Videolarımda anlatıyorum ama bunu da anlatacağım. Şimdi CVT'ye gelirsek. CVT'de şu anda günümüzde işte bu işte eskiden bir tecrübe olarak çok Honda'nın yıllarca kullanması ve verim almasından sonra CVT'de başka markalar denemeye başladı. Ama Honda kadar bence başarılı olamıyorlar. Olabilecekler mi? Onları da göreceğiz yeni nesilde. Şimdi CVT'de de şöyle bir mantık var. Yani iki kasnak, sabit kasnak üzerinde kasnağın hareketleriyle aslında hareket eden bir sistem. Arada bir kayış sistemi vardı. O çelik kayış sistemi derler. Zincire döndü falan filan ama CVT'de şöyle bir tatsızlık vardır. Yani iki kasnak CVT arkadaşlar bir de size 6 vites 7 vites diye satıyorlar. Bunlar 6-7 vites değil. Sonsuz dişli kavramına gelir bu CVT'ler. CVT'lerde aslında bir vites yoktur. CVT'lerde kendi şanzıman sistemi ve aracın üzerindeki sisteme göre konumlandırılmış elektroniksel vitesler vardır. Yani siz 3'e taktığınız anda elektroniksel konumlandırıyor araba, 3'e alıyor kendini. Ama bu sistemde 4 ileri, 5 ileri, 6 ileri diyemeyiz aslında. Sonsuz dişli manasına gelir. Bunu CVT videolarını izlerseniz görebilirsiniz zaten. Bilgisi olmayan arkadaşlar oradan da inceleyebilir. Bununla ilgili zaten ben de bir video yapacağım. CVT'nin avantajları var, dezavantajları var. CVT evet araba çok konforlu bir sürüş sağlar size. Şehir içinde özellikle çok rahat edersiniz. Ama şöyle bir dezavantajı vardır. Ben CVT'yi sevmem. Sağlam olsa da sevmem. Bunu da şöyle sürüş anlamında bana keyif vermeyen bir şanzıman. Hem bağırır hem gitmez. Bir de Honda'nın mesela atmosferik motorları halen üretiliyor. Atmosferik motorlarında bunu uyguluyorsunuz. Zaten şanzıman hantal, hareketli bir şanzıman değil. Böyle heyecanlı bir şanzıman değil. Siz onu iyice yıldırıyorsunuz. Özellikle bu CVT'nin kullanan mesela Honda'da eskiden kabul edilebilir değerlerdeydi ama bu 2012'den 2015-16'lara kadar olan kasada insanlar bu CVT'den soğuduğu için sattı çoğu da. Onu da sözle söyleyebilirim. Araba çekmiyor ve motor anlamında da çok başarılı olmadığı için bu CVT'de, ama şöyle bir de durum var. Hani herkes de bizim kadar performans istemeyebilir ama ben bunu yakın çevremde 3-4 kişi bu şekilde aracını sattı. Bir tanesi de benim önerimle sattı ve değiştirdik. Ona yeni nesil bir araç aldım. Çok memnun. Yani yokuşta falan çok sıkıntı çekiyordu açıkçası araç. Ama şuna katılırım.
Evet, araba çok performans vermesin ama bize de sorun açmasın diyorsanız gene de o model gene de iyidir. Onu da söyleyelim. Hakkını yemeyelim. Şimdi CVT'de sorunsuzluk isterim, aşırı performans istemem derseniz bence alınabilir. CVT'de en iyi marka bence Honda'dır. Zaten CVT Honda ile artık bütünleşti. Honda'dır. Başarısız olanı derseniz bana göre de Nissan'dır. Bakın biraz önce tork konvektöründe başarılı dedim ama burada başarısız diyorum. Nissan'la ilgili teknik videom var. Onu izleyebilirsiniz. Nissan Juke ve Qashqai ile ilgili ara dönemlerde ne kadar sorun yaşandığı, CVT şanzımanın sorunları yaşandığını görebilirsiniz. O videomda bunlardan bahsettim. Honda'yı tebrik etmek lazım. Bu nesilde gitti. Hatta o da bir ara iShift dediğimiz yarı otomatiği denedi ama başarısız oldu. Başarısız olunca baktı müşterilerden çok şikayet var. Siz de o kusursuz şanzımandan durarak geçen bir şanzımana geçtiniz. Hemen o işi durdurdular. Tekrardan CVT'ye geçtiler. Şimdi son olarak çift kavrama dediğimiz bu son teknoloji. Bu çok teknik kafanıza detaya boğmayayım sizi. İki tane manuel şanzımanın birleştirilmiş halidir. Minimize edilmiş halidir bir gövde içinde. Bunda bir sistem 1, 3, 5 gibi rakamlarla vitesleri ayarlarken öbürü 2, 4, 6 gibi viteslerle gider. Birinci vites taktığı zaman öbür şanzıman ikinci vitesi ayarlamış olur ve hızlı bir geçiş sağlar. Bu sayede siz araba vitesleri tıkır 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 geçtiğini ve performansının yükseldiğini görürsünüz. Şimdi bu çift kavramı ne? İşte tek kavramada o robotizmin iptal edilip aslında mekatronik dediğimiz beyinsel içine entegre edilen sistemle aslında gene bir manuel şanzımanın çift şanzıman halinde entegre edilip değiştirilmiş bir versiyonudur. Yakıt tasarrufu sağlaması ve ataklığı da buradan gelmektedir. Şimdi bu çift kavrama da yeni nesil araçlarda, yani 2013-14'ten sonra çok yaygınlaştı bu çift kavrama şanzımanlar ve bunlar da hani şu kesinlikle şudur başarılıdır diyeceğim bir şey yok size. Şimdi risk artık hepsinde aynı oldu. Şimdi Renault'da denedi bunu, sorunlar çıktı. Hyundai'yi denedi. Hyundai Tucson videoma bakarsanız biz sıfır aldığımız Tucson'u 50 binde kavraması gitti. Hyundai i30 aldık. 6.000 ya da 8.000'de gene kavrama sorunu yaşadık gibi sorunlar var. Bu özür dilerim, şunu da hatırlatayım, onu unuttum geçerken. CVT'de de mesela şanzıman arızalarında devirlerde dalgalanmalar vesaire olur. Biraz CVT'nin şanzımanı algılamak da zordur. Bu çift kavramada işte mekatroniklerinde, yani o beyinsel kısımlarında, özellikle DSG'de çok fazla sorunlar yaşandı. Araba alıyorsunuz, hiçbir sıkıntısı yok. Aynı benim tek kavramada anlattığım gibi Alırsınız 1000 kilometre yaparsınız, sabah eve gelirsiniz, tık araba vitese geçmez, vites algılanamaz vesaire problemler yaşıyor. Artık kavrama sorunları yaşanıyor. Şimdi burada da işte dediğim gibi çift kavrama da markalar bunlara gene isimler verdi. Kimi EDC dedi, kimi DCT dedi, kimi DSG dedi gibi gibi böyle türedi markalar, kendilerine göre bunlara bir isim taktılar. Ama çalışma prensipleri bu şekilde aynıdır. O yüzden burada bu sistemi tam anlamıyla oturttular diyemem. Burada risk hepsinde aynı. Yani ben burada gene biraz Renault'a bir tık toleranslı geçeceğim. Renault işte o tek kavramadan sonra biraz herhalde ders çıkarttı ve Renault'un gelişim sürecini ben takip ediyorum. Başarılı buluyorum. Renault burada adet sayısı çok fazla satsa da yeni nesilde biraz daha iyi gibi ama Fluence'larda da gene bu çift kavrama işte vesaire hani gene şanzıman arızaları yaşandı. Bu DSG olayı DSG'de çok fazla yaşandı. Ama 2020 yılından sonra mesela DSG'lerde biraz daha toparlandı. Yani yakın çevremde yine bir arkadaşımızın arabası şu anda 90 bine geldi ama DSG ile ilgili bir problem yaşamadı. Bunlar da olabiliyor ama daha önceki versiyonda yaşadı. Şimdi burada diyeceksiniz ki hocam bunları anlattınız. Peki sizce hangisi en iyisi diyeceksiniz. Eski nesilde tork konvektör ve tek kavrama bence olabilir. Yani ikisi de iyi. CVT'de işte tamamen size bırakıyorum. Yani performans istemem hocam ama sorun yaşanmasın diyorsanız CVT'de tercih edebilirsiniz. Yeni nesilde ben çift kavramacıyım. Çift kavramayı seviyorum. Çünkü ataklığı, seriliği güzel ama çift kavramanın getirdiği riskler de var. CVT alabiliriz ama CVT'de mesela Honda'nın güçlendirilmiş motorları gibi turbolu Civic'lerde falan motorlar var. O turbolarda bu açığı kapatıyor. Mesela yeni Clio'larda da yani 1.0 ama güçlü bir motoru var, yani keyif anlamında güzel bir araç sizi destekliyor. Ama CVT işte orada biraz törpülüyor ama gene de tolere ediyor. Yani bunu biraz daha zaman gösterecek ama çift kavrama şu anda hem yakıt olarak hem kullanım keyfi olarak biraz daha bize keyif veriyor. O yüzden bence çift kavramada seçebilirsiniz. Zaten çift kavrama ve CVT olarak şu anda biraz daha ağırlıklı gidiyor. Mesela Citroen yeniden tork konvektörüne döndü. PSA grubu tork konvektörlü şanzımanlar üretmeye başladılar. Aisin'la birlikte bir şeyler yapıyorlar ama bakalım ne olacak? Hepsini zamanla gözlemleyeceğiz. Kısaca şöyle bir özet yapalım o zaman. Şimdi otomatik araç alıyorsanız bir risk alıyorsunuz. Bunu her zaman bilin. Bu aracın garanti süresi dolduktan sonra, ki biz daha önce benim hoşlanmadığım bir grupta biz bunu yaşadık. Garanti sürecinde bile bu kavrama sorununu kabul etmediler. Bu kullanıcı hatası dediler, çıktılar ve biz bunu yaptırmak zorunda kaldık. Bu anlattığım 10-12 sene önceki bir olay. Ama Şimdi yeni nesilde siz çift kavramayı aracı da alabilirsiniz. Öbür modellerini de alabilirsiniz. Artık orada size bırakıyorum tercih. Ama yani otomatik şanzımanda şunu anlamanızı istiyorum. Bir risk vardır. Bu riskin kimse size garantisini veremez. Fabrika bile dediğim gibi 2-3 yıl garanti uzatmayla maksimum 5 yıl veriyor. Bazı markalar 5 yıl garanti veriyor. Onun dışında 5 yıl geçtiği zaman ben kendi arkadaşlarıma, dostlarıma da herhangi bir araç alacağı zaman yani bir kontrol eder misin dediği zaman baktığım zaman arabaya bunun garantisini veremem. Kimse de veremez. Çünkü bunlar elektronik araçlar artık yenilendi ve elektronik sıkıntıları olan araçlar biraz karşıdakinin dürüstlüğünde kalıyor. Biraz sizin aracı anlamanızı, çözmenize kalıyor bazı olaylar. Bu risk her zaman vardır. Otomatik şanzıman güzel ama yeniyken güzel. Eğer imkan varsa 5 yılı geçmeyecek şekilde otomatik araçlarınızı satmanızı öneriyorum. 5 yılı geçtiğiniz zaman da artık risk açarsa da bu risklerle ben bu aracı tamir ettiririm. Çünkü benim bütçem ona göre müsait deyip düşünüp o şekilde almanızı öneriyorum. Yani otomatiğin kullanımı güzel, evet satışı güzel, hepsine katılıyorum ama riski de çok büyüktür. O yüzden bir şey diyemem. Yıllarca otomatik segmentinde yani kendimi geliştirdim. O konuda başarılıyımdır. Eski nesilde falan mesela tork konvektöründe tek kavramada nerede ne hata yapacağını, CVT'de hepsini çözerim ama artık bu işte dediğim gibi tamamen şudur diyeceğimiz bir pozisyondan çıktı. Çünkü dijitalleşiyor araçlar. Dijitalleştiği için de siz kavrama olarak bir sıkıntı görmeseniz bile bakıyorsunuz mekanik bir arıza, yani robotik bir arıza atabiliyor veya işte aracın beynine, şanzıman beyninde sorunlar çıkabiliyor gibi gibi burada bir riskler var. Bu anlattıklarımı dikkate alarak otomatik araç seçerseniz, ona göre modeller belirlerseniz çok daha başarılı olur ve zarar görmezsiniz. Kısa bilgilerimizi de bugün de bu şekilde verelim. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.